Sayın yarışseverler, 6 Mayıs Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 9 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Minigun 3 Mayıs tarihinde Ömer Yalçınkaya idaresinde iç pistte son çalışmasını gerçekleştirdi. 637,5, 400'ü 25 oldu. 2 numaralı Gananda Solo 1 Mayıs tarihinde Aziz Tekdemir'le 800 metrelik bir galop yaptı sentetik pistte. 800'ü 49,5, son 400'ü 24 oldu. 3 numaralı Koca Vezir 4 Mayıs tarihinde Deniz Akkılıç idaresinde iç pistte 800 metrelik bir galop yaptı. Koca Vezir'in 800'ü 51,4, son 400'ü 25,6 oldu. 4 numaralı Manuar 2 Mayıs günü İbrahim Kaya ile 1200'ü 1.16, 1000'i 3.4, son 400'ü 25 olan uzun yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. Ankara'da hazırlıklarını tamamlayan 5 numaralı Charlotte'ın 1000'i 5.7, 400'ü 25.5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Demirkurt 4 Mayıs günü Uğur Kulak İdaresi'nde Ankara'da sabahın erken saatlerinde 800 metrelik bir galop yaptı. Demirkurt'un 800'ü 50.8, 400'ü 25.2 oldu. 7 numaralı Fair Makto iç pistte çalıştı Rasim Özkan'la 4 Mayıs tarihinde 637.6, son 400'ü 24.8 oldu. 8 numaralı Dynamite Power 2 Mayıs günü Sefer Demir'le iç pistte 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. 1002.7, son 400'ü 24.3 oldu. 9 numaralı Son Nokta 5 Mayıs günü Sermet Altındağ idaresinde çalıştı. 400'ü 24.2, son 200'ü 12 oldu. Arkada olan 10 numaralı Rashamon'un iç pistte 850.8, 425 oldu 1 Mayıs günü Sercan Aktaş idaresinde. Onun önünde ise Asude Sultan isimli safkan vardı.
2 numaralı Grandor 4 Mayıs günü aprantisiyle piste çıktı. 637,5 424 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Days 5 Mayıs günü Engin Karataş idaresinde iç pistte çalıştı. 400'ü 25.7, son 200'ü 12.5 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Bağ Bozumu 2 Mayıs tarihinde Ömer Ceviz'le çalıştı. 851,5, son 400'ü 24.8 oldu. 5 numaralı Fırtına Karası 4 Mayıs günü İbrahim Kaya ile iç pistte çalıştı. Fırtına Karası'nın 638, son 400'ü 25.3 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 6 numaralı Bikati 4 Mayıs günü Cuma Altunbaş idaresinde 636, 400'ü 22.7 olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Ribery 4 Mayıs günü Bahattin Akbulut idaresinde 638, 400'ü 25.2 olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Klaus 5 Mayıs günü Hacı Altunbaş idaresinde piste çıktı. 400'ü 25.8, son 200'ü 12.8 olan sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 3 numaralı Magnum Opus 5 Mayıs günü Cuma Altunbaş'ta iç pistte çalıştı. 400'ü 25.3, son 200'ü 12 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Winnerman Sermet Altındağ ile 3 Mayıs tarihinde çalıştı. 1003, son 400'ü 24.3 oldu. 6 numaralı New World Cuma Altunbaş'ta 5 Mayıs tarihinde iç pistte çalıştı. 424, son 200'ü 11.8 olan sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Malons 4 Mayıs günü Ankara'da Ayhan Polat'la çalıştı. Malons'un 851.5, son 400'ü 25 oldu.
İçte arkada kalan Al Safkan 1 numaralı Tanır Kız iç pistte 855-428 olan yarış galobunu 1 Mayıs günü Rasim Özkan'la gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Singapur 4 Mayıs günü Yusuf Aktaş idaresinde Kocaeli pistinde yapmış olduğu 643-427'lik yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Uzun Mehmet 4 Mayıs günü Bektaş Sav idaresinde iç pistte çalıştı. Uzun Mehmet'in 643.8, 400'ü 29.8 oldu. 6 numaralı Başaydın 4 Mayıs tarihinde Okan Beşli ile çalıştı. 428.8 olan kısa düzlük sprinti ile de idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Kara Gülbey'i ekranlarımıza geliyor. 641.3, 427.8 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 8 numaralı Ülgen Bey 4 Mayıs tarihinde Çağlar Taşçı idaresinde çalıştı. 643.8, 400'ü 29.6 oldu. 9 numaralı Ağdaşlı 428.8, son 200'ü 14.3 olan kısa düzlük sprintini 5 Mayıs tarihinde Selçuk Akbulat idaresinde gerçekleştirdi. 10 numaralı Kızıl Vazo 5 Mayıs günü Gökmen Gökçe ile bir kenter yaparak son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 1 numaralı Berren Kız Rasim Özkan'la 4 Mayıs tarihinde iç pistte çalıştı. 642.8, son 400'ü 28.4 oldu. Dışta olan 2 numaralı Darlanma, içinde olan Eyvah İnce Yunus'la birlikte ekranlarınıza geliyor. 4 Mayıs'ta Sermet Altındağ ile iç pistte çalıştı. Şu anda dışta önde olan Darlanma'nın 641.8, 427.8 oldu. 3 numaralı Gündem Bektaş Sav'la 5 Mayıs tarihinde son kez piste çıktı. 427.8, son 200'ü 13.8 olan kısa düzlük sprintiyle de idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Prenses Lina 5 Mayıs tarihinde Birol Şengel'le bir kenter yaparak Cuma günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı.
5 numaralı Abernalı Kız Rasim Özkan'la 4 Mayıs günü iç pistte çalıştı. 400'ü 28.2 olan kısa düzlük sprinti ile ekranlarınıza geliyor. 6 numaralı Delayla Zekeriya Dar idaresinde 4 Mayıs tarihinde iç pistte çalıştı. 600'ü 44.7, son 400'ü 29.6 oldu. 4 Mayıs günü Özgür Gönültaş'ta piste çıkan 8 numaralı Edayap 643 427 olan galobuyla pistten ayrıldı. Dıştaki Al Safkan şu anda önde olan 9 numaralı Meltem Kız 1 Mayıs günü Erhan Soykuvvet'le iç pistte 1000'i 13.5, 430 olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Safiha 4 Mayıs günü Okan Beşli ile çalıştı. 642 428 olan yarış galobuyla da idman pistinden ayrıldı. 11 numaralı Miss Tezene 5 Mayıs tarihinde Birol Şengel'le son kez piste çıktı. Cuma günü start alacağı yarış öncesi ve bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 12 numaralı Seriday Batuhan Keresteci ile 5 Mayıs tarihinde bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 13 numaralı Sez Turbo Gökmen Gökçe ile 4 Mayıs tarihinde iç pistte çalıştı. 428,5 olan kısa düzlük sprinti ile idman pistinden ayrıldı. Dışta önde olan 1 numaralı Action, içte arkada kalan Bright Hop, Ankara'da 636,5, 423,6 oldu Action'ın. 4 Mayıs günü Serhat Kansu ile çalıştı. Ortada olan 2 numaralı Age of Fire, içte Never Alone ve en dışta ise Avalanche vardı. 1200'ü 1.15.5, 1003 426 oldu iç pistte. Cuma Altunbaş'ta çalıştı 1 Mayıs günü. 3 numaralı Anadolu Kaplanı 4 Mayıs günü Sadık Kurt'la iç pistte çalıştı. Anadolu Kaplanı'nın 636,5, 400'ü 23.7 oldu.
4 numaralı Color of Light 4 Mayıs tarihinde Oğuz Eren'le Bursa'da sabahın erken saatlerinde piste çıktı. 800'ü 49.9, 423.7 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Mood Indigo Uğray Dilek'le 30 Nisan günü Bursa'da 800 metrelik bir galop yaptı. 850.4, son 400'ü 24.9 oldu. 7 numaralı Pure Black Ramazan Arslan idaresinde 5 Mayıs tarihinde 429 son 214.5 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Umutlu 4 Mayıs tarihinde Bahattin Akbulut idaresinde çalıştı. 600'ü 40.7, 400'ü 27.2 oldu 2 numaralı Umutlu isimli safkanın. 3 numaralı Afacan 4 Mayıs tarihinde Emircan Avşar'la iç pistte son çalışmasını gerçekleştirdi. Afacan'ın 800'ü 55, son 400'ü 26.6 oldu. 4 numaralı Akkula Engin Karataş'la 5 Mayıs günü 426.5, son 213.2 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı Megastar 1 Mayıs günü Ankara'da sabahın erken saatlerinde Metehan Kılıç'la çalıştı. 1000'i 13.2, son 400'ü 27.5 oldu. 6 numaralı Özgün Stone 5 Mayıs günü Burhan Yeşilbudak idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Brave Horse 4 Mayıs günü Fırat Arslan idaresinde Kocaeli'de 424 olan kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Edgar 30 Nisan tarihinde 849 423.4 olan yarış galobunu Ramazan Arslan'la gerçekleştirdi. 5 Mayıs tarihinde Mehmet Gündüz'le piste çıkan 3 numaralı Galeyan 424.4 son 212 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Iris 4 Mayıs günü Sedat Çiftçi ile iç piste çıktı ve bir kenter yaparak Cuma günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı.
Dışta olan 5 numaralı Brave Bengi 4 Mayıs'ta Kocaeli'de Fırat Arslan'la 424,5'luk bir sprint yaptı. Onun içinde ise Doruk isimli safkan vardı. 6 numaralı Demir Burcu Birol Şengel idaresinde 4 Mayıs tarihinde piste çıktı. 639,5 426,3 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Fresno Mehmetçik Aydoğdu ile 4 Mayıs tarihinde iç pistte çalıştı. Fresno'nun 637.4, son 400'ü 24.4 oldu. 9 numaralı Tempesta Mia 4 Mayıs günü Sefer Demir'le iç pistte çalıştı. 423.8 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 1 numaralı Dudak Büken 4 Mayıs günü Çağlar Taşçı ile bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Gür Boğa ekranlarımıza geliyor. 2 Mayıs günü Hacı Altunbaş idaresinde 1009 428.6 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Yiğit Soylu 4 Mayıs günü Olcay Aktürk'le çalıştı. 641.5 427.2 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı Bleda 4 Mayıs günü İbrahim Kaya ile iç pistte çalıştı. 642.7 428.2 oldu. 6 numaralı Esaretim 4 Mayıs günü Çağlar Taşçı ile iç pistte çalıştı. 642.3 428.5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Kasabalı içte, dıştaysa Garipçe isimli safkan vardı. Kasabalı içte önde şu anda. 1 Mayıs'ta Bahattin Akbulut'la iç pistte çalıştı. 1014 429 oldu. 8 numaralı Kurt Engin Maksat Yazberdiyev idaresinde 1 Mayıs tarihinde çalıştı. Kurt Engin'in 855.5 427 oldu. 9 numaralı Serkan 5 Mayıs günü Mehmet Kaya ile aprantisi Mehmet Kaya ile iç pistte çalıştı. 430 son 200'ü 14.7 oldu.
10 numaralı Efsunlu Kız içte, dıştaysa Mardinli Yarim vardı. 5 Mayıs günü Olcay Aktürk idaresinde Efsunlu Kız'ın 426,5 son 200'ü 13 oldu. 11 numaralı Kızıl Toprak 5 Mayıs günü Mevlüt Kurt'la çalıştı. 200'ü 14 oldu yapmış olduğu kısa düzlük sprintinde. 12 numaralı Taygeta 3 Mayıs günü Şahin Dursun'la 857, 428,5 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 13 numaralı Asil Lider Maksat Yazberdiyev idaresinde 2 Mayıs tarihinde 856,5, 428 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. Dışta olan 15 numaralı Garipçe içinde Kasabalı isimli safkanla birlikte çalıştı. 1 Mayıs tarihinde Erhan Soykuvvet'le 1000'i 12, 400'ü 28,5 oldu 15 numaralı Garipçe'nin. Sayın yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.